Merhaba, İhtiyaç Yogası'na hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün 5 dakikalık kısa bir güne hazırlık videosu yapacağız. Nefes alın, omuzları kulaklara yaklaştırın. Nefes verirken geriye doğru indirin. Bir kez daha. Şimdi kolları ekleyelim. Aldığınız nefesle uzanın, verdiğiniz nefesle kolları gövdenin yanına doğru geri getirin. İyice omuzlarınız açılsın, esneyin. Bir kez daha yapalım. Yukarıya doğru uzanın. Gövdenin sağ yanından yakalayın. Sağ kol sola doğru uzansın. Minik minik yaylanabilirsiniz ya da tek bir noktada kalıp gövdenin tüm yanını esnetebilirsiniz. Yavaşça geri gelin. Gövdenin sol yanından yakalayın. Sol kol sağa doğru uzansın. Yavaşça esneyin. Oradan tekrar geriye. Şimdi boyunla devam edelim. Başınızı sağ omzunuza doğru düşürün. Sol kolunuzu da sırtınıza ya da belinize nereye denk geliyorsa getirin. Boyundaki esnemeyi hissedin. Yavaşça ortaya. Buralardan kısa bir şekilde geçiyoruz. Dilerseniz daha uzun kalabilirsiniz videoyu durdurup. Şimdi diğer tarafta tekrarlayalım. Çok yavaşça ortaya gelin. Kolları rahatlatın. Şimdi dirsekleri üst üste getirin. Eller kenetleniyorsa kenetleyin ama kenetlenmiyorsa çok sorun yok. Sırtı şöyle sağa sola doğru salınarak yukarı aşağı hareket ederek esnetin. Aldığınız nefesle şimdi açılın. İyice genişlesin göğüs kafesi. Diğer dirseği üste getirin. Yine bakın. Eller kenetleniyorsa buradan devam. Doğru yanlış yok. İyi gelen yerleri bulun. Yavaşça açılalım tekrar, genişlesin göğüs kafesi. Şimdi çapraza doğru gideceğiz. Sağ kol yukarı, sol kol aşağı. Sol kol yukarı, sağ kol aşağıya. Değiştirerek devam edin. Her seferinde iyice açılsın kollar. Genişletin. Çok güzel. Son kez yapın. Şimdi sallayın kolları. Bacaklarla devam edeceğiz burada. Sağ bacakla başlayabiliriz. Sağ dizi kendinize doğru çekin, yakalayın. Dengede kalmaya dikkat edin. Evet, burada ben düşüyorum ama sorun yok. Tekrar yakalayın. Şimdi daireler yapacağız. Sağ dizi kendinize doğru çekin. Yana doğru genişleterek açın ve ayağı yere getirin. Burada kalçayı ısıtıyoruz biraz.
Hamileliğim ilerlediği için biraz dengede problem yaşıyorum. O yüzden siz daha kontrollü yapabilirsiniz bu hareketleri. Dizi karnınıza doğru çekin. Dik durun. Şimdi bu tarafta tekrar aynı hareket. Kendinize doğru çekip yana doğru açma. Nefesle birlikte. Harika. Sallayın, bacakların arası açılsın. Öne doğru katlanacağız şimdi. Bacakların arasını aralayın. Omurgayı bırakın aşağıya doğru. Eller yere geliyorsa gelebilir ya da burada dirseklerden yakalayıp omurgayı sağa sola doğru sallayabilirsiniz. Dizler ihtiyacınız olduğu kadar bükülü. Şimdi çevrileceğiz burada. Sağ ile aşağıya doğru uzatın. Yere değmiyorsa altına bir yükselti alabilirsiniz. Sol kolu açın. Değiştirelim. Sol el yere, sağ kol yukarı. İyice göğüs kafesi açılsın. Sonra tekrar geri geleceğim yavaşça. Omurga rahat. Omurları üst üste koyarak yavaşça en son baş gelecek şekilde yukarıya doğru geldim. Omuzlar geriye. Sağ bacağı geriden yakalayın. Dilerseniz bir elinizle ayağı tutun, bir elinizle duvar ya da bir yerden destek alabilirsiniz. Aynısını sol tarafta da yapalım. İyice yakalayın. Kendinize doğru çekin, dizleri hizalayın. Çok yavaşça bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler.